HÜDA PAR olarak bu hafta taziye evleriyle ilgili halkımızın şikayetlerini, taleplerini ve olması gereken bazı şeyleri paylaşacağız.
Bizim taziyemiz oldu. Kendi acımızla uğraşırken belediyede mahalle sorumlusu veya belediye adına taziye evin ücretini istiyor. Bunu ne diye istiyor? Ben kendi derdimle yanayım, taziye evin parasıyla mı uğraşayım? O zaman belediye kaldırım yapmış. Kaldırımda ben yürürken desin ki kaldırım parasını ver.
Taziyemiz oldu. Taziyemizle uğraşırken bir yandan da taziye sorumlusu olan kişi de gidip geliyor, taziye parasını istiyor. Biz peki düğün mü yapıyoruz, taziye mi yapıyoruz?
Biz şikayetçiyiz. Bu taziyelerin parası kalksa daha iyidir. Bazen adamlar var ki yemeği yapamıyor. Bu taziye evinden 3 milyar para vermeye güç oluyor.
Urfa'daki taziye evlerinin ücret karşılığında vefat edenlerin sahiplerine vermesi gerçekten yanlış. Adam ödeme durumu yok, fakirdir. Bir taraftan borçlanıp o paraları vermek zorunda kalıyor. Yani bunu belediyelerimiz üstlense.
Evet, gördüğünüz gibi insanlar bir taraftan taziyeleriyle uğraşırken öbür taraftan taziye evi ücretleriyle uğraşmak zorunda kalıyorlar. Kimi insanlar var ki maddi durumu el vermediği için kendi evinde taziye yapmak zorunda kalıyor. Peki olması gereken şey ne? Belediyeler bütün taziye evlerinin işletmesini devralmalı, bütün yönetim belediyelerde olmalı, belediyeler oraya bir personel tahsis etmeli ve hiç kimseden ücret talep etmemeli. Çünkü acılar üzerinden gelir elde edilmez. Belediyeler hizmet kurumlarıdır. Belediyeler kar amacı güden ticari kuruluşlar değildir. O yüzden belediyeler bir an önce bu işe el atmalı ve taziye evi ücreti hiçbir zaman halktan talep edilmemelidir. Bırakalım insanlar sadece acılarını yaşasınlar. Onları başka sorunlarla baş başa bırakmayalım. Ve diğer bir mesele var ki Eyyubiye Belediyesi taziye evleri için bir kampüs yaptı ve bu kampüsün içerisinde birden fazla taziye evi var ve buradaki aşiretlere birer taziye evi tahsisi yaptı. Bu tahsis yapılırken bazı aşiretler es geçildi. Eyyubiye Belediyesi'ne çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki yaptığınız güzel bir uygulama. Bunun için teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Fakat eksik bırakılan taraf neden bazı aşiretlere bu tahsis yapılmadı? Şu an taziye evi olmayan aşiretlere de bir an önce tahsis yapılmalı diye Eyyubiye Belediyesi'ne çağrıda bulunuyoruz.